Sağlıklı bir insan günde ne kadar su içer? Bu soru basit gibi görünse de, cevabı bir o kadar da önemli olan bir konudur. Sıvı tüketimi üzerine araştırmalar, gün geçtikçe artmakta ve sürekli farklı fikirler ortaya atılmakta. Kişiden kişiye su tüketimi değişebilse de, bilimsel kuruluşlarca kabul edilen genel bilgileri sizinle paylaşalım. Su insan vücudunun ana kimyasal bileşeni olup, tüm organların sistematik bir şekilde çalışabilmesi için en önemli yaşam kaynağıdır. Vücut ağırlığınızın yaklaşık 60 ila %80'ini su oluşturur. İdrar, terleme ve bağırsak hareketleri yardımıyla atıklardan arındırır. Sindirim sisteminin çalışabilmesi için gereklidir. Cilt sağlığı için su tüketimi şarttır. Dolaşım sisteminizi güçlendirir ve iç organlarınızın yaşamsal döngüsüne yardımcı olur. Dehidratasyon yani su yoksunluğu belirtilerini önler ve sıvı yetersizliğinden oluşabilecek hastalıklardan korur. Tüm bu gelişmeler doğrudan su tüketiminize bağlı olduğu için hayati derecede önemli bir konudur. Peki ne kadar suya ihtiyacım var? Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimler, Mühendislik ve Tıp Akademileri tarafından açıklanan verilere göre, erkeklerde günlük yaklaşık 3,7 litre yani 15,5 bardak, kadınlarda günlük yaklaşık 2,7 litre, 11,5 bardak olarak belirtilmiştir. 8 bardak su tavsiyesini duymuşsunuzdur. Bu diğer besinlerden alınan sıvılar çıkarıldığında, gayet mantıklı ve akılda kalıcı bir yöntem olabilir. Karpuz, ıspanak, salatalık gibi besinlerde oldukça sıvı bulunduğundan, 8 bardak su üzerine bu tarz besinleri de gün içerisinde tüketirseniz, gayet dengeli bir sıvı alım profili oluşturmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kaynak ve detaylı makale için yorum kısmındaki adresi ziyaret etmeyi unutmayın.